Set 191'in çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada gördüğünüz üzere böyle ifadeler vermiş. Bunun benzer sorularını çözdük sevgili arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız. Öncelikle burada arkadaşlar şu x artı y ile şu x artı y ile şuradaki 4'ün yerini değiştirmek istiyorum. Yani şöyle yazmak istiyorum arkadaşlar. X çarpı y bölü 4 eşittir x artı y diye yazdım arkadaşlar. Burada her yeri x y'ye böldüğüm zaman bakın arkadaşlar burayı da x y'ye böldüm. Burayı da x y'ye böldüm. Burayı da x y'ye böldüm. Ne oldu? Bakın şuradaki x y x y'ye götür. Burada ne kaldı? 1 bölü 4 kaldı. Burada x x'i götürdü. 1 bölü y kaldı. Burada da 1 bölü x kaldı arkadaşlar. Y y'yi götüreceğim. Aslında buradaki her şey bu şekilde çıkacak. Mesela şuradaki ifadede yine aynı benzer işlemleri buna yaparsak yani aslında ne olacak? 1 bölü 3 eşittir 1 bölü x artı 1 bölü z gelecek. Burada da aynı işlemleri yaparsak 1 bölü 6 eşittir 1 bölü y artı 1 bölü z gelecek arkadaşlar buradan da. Peki bu durumda biz cevabı bulmaya çalışıyoruz. Bize z'yi soruyor arkadaşlar. Z'yi sormak için öncelikle gelip bakın x ve y'nin olduğu yeri eksiyle çarpıyorum. Burası ne oldu? Eksi. Şurası ne oldu? Eksi. Bu da ne oldu? Eksi. Gelip bunları toplarsam bakın 1 bölü y, 1 bölü y'yi 1 bölü x, 1 bölü x götürdü. Ne oldu? 1 bölü z ve 1 bölü z kaldı. Yani 2 bölü z eşittir ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 3 ile 1 bölü 6'yı toplayacağız. O da 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 oldu. Eksi 1 bölü 2 yani eksi 1 bölü 4 yani 1 bölü 2'den 1 bölü 4'ü çıkarmış olacağız. Şunu yazalım arkadaşlar. 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. O zaman bu durumda ne oldu arkadaşlar burası? Şunu bunların hepsini genişletelim yani benzer bir şekilde. Bunu gelelim 2 ile, bunu 3 ile, bunu 4 ile genişlettiğimiz zaman ne oldu? Burası 1 bölü kaç oluyor arkadaşlar? 1 bölü 12 mi oldu? Şurası 2 bölü 12 eksi burası geldi. Şuraya 4 diyeceğiz pardon. Buraya 3 diyeceğiz. Şurası 4 oldu. Burası artı 4 bölü 12 eksi 3 bölü 12 oldu. Ne oldu? 6, 7, 3 bölü 12. Yani 1 bölü 4 oldu bunun karşısı. Peki z kaçtır diyor. Arkadaşlar z'yi çapraz çarpımdan bulabiliriz. Z'miz buradan ne oldu? Z'miz 8 oldu buradaki soruda sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim alttaki soruda bunun aynısı aslında. Şimdi burada da aslında aynı şeyleri yapıyoruz. Şöyle bir tanesini göstereceğim. Diğerlerini hep aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöyle silelim. Bakın arkadaşlar. X, Y'yi şu çapraza taşıyorum öncelikle. Burası ne oldu? X artı Y eşittir XY bölü 2 oldu burada. Şimdi buradaki her yeri XY'ye bölüyorum. Bunu da XY'ye böleceğim. Bunu da XY'ye böleceğim. Şimdi bunu bölersek bu bunu götürür. Buradaki x'ler birbirini götürdü. Ne oldu? 1 bölü y artı. Buradaki y'ler birbirini götürdü. 1 bölü x eşittir 1 bölü 2 oldu. Yani bundan sonraki tüm işlemleri aynı şekilde yapacağız. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada da o zaman şöyle olacak. 1 bölü x artı 1 bölü z eşittir 1 bölü 5 olacak. Buraya geldik. Burada da 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 1 bölü 10 olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradaki ifadede. Şimdi gelip biz bunları ne yapacağız? Bunları gelip bize z'yi sorduğu için x ve y'nin olduğu yeri eksiyle çarpacağız. Yani şuraya gelip eksiyle çarparsak buraya eksi oldu, buraya eksi oldu, buraya eksi oldu. Bakın 1 bölü x, 1 bölü x'i, 1 bölü y, 1 bölü y'ye getirdi. 1 bölü z ve 1 1 bölü z kaldı. O zaman 2 bölü z geldi. Peki burada ne var? 1 bölü 5, 1 bölü 10 ve eksi 1 bölü 2 var arkadaşlar. Bunları işleme sokacağız. Yani toplayacağız. 1 bölü 10 artı 1 bölü 5 eksi 1 bölü 2 diye yazdık arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Bunların hepsini nerede eşitleyelim? 10'da eşitleyelim. Bunu 2 ile çarpacağız. Şunu 5 ile çarpacağız arkadaşlar. Burası ne oldu bu durumda? 1 bölü 10. Burası şöyle yazalım. Bir taraf şöyle. Birisi 1 bölü 10 artı 2 bölü 10 eksi 5 bölü 10. Yani eksi 3 bölü 10 oldu burası da. Bakın yazalım. Eksi 3 bölü 10 oldu. Bunun sonucu da sevgili arkadaşlar. Şimdi bu durumda biz gelip ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Z'yi bulmaya çalışıyoruz. Çapraz çarpma yapacağız arkadaşlar bu durumda. O zaman ne oldu? 20 eşittir eksi 3 Z oldu. Şuraya bir daha bakalım. Burası ne oldu? 5. Burası 2. Burası eksi 2 bölü 10 oldu. Pardon, hata yapmayalım. Burası eksi 2 bölü 10 oldu. Şurası eksi 2 bölü 10. Çapraz çarptık, ne oldu? Eksi 2 Z oldu şurası da. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim, burası da eksi 2z oldu. Her tarafı eksi 2'ye eksi 2'ye bölersek z'miz bu durumda eksi 10 oldu. Cevabımız Adana oluyor arkadaşlar buradaki soruda da. Şimdi aşağı bakalım. Yine benzer bir soru arkadaşlar burada da. Bir dikdörtgenin çevresinin alanına oranı bu dikdörtgenin etkili sabitidir. Aşağıda birbirinden farklı 3 dikdörtgen ve bir kare verilmiştir ve dikdörtgenlerin etkili sabitleri üzerine yazılmıştır. Buna göre x kaçtır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın. Burası x'e şuraya y diyelim. Şu uzunluğa da z diyelim. Bakın arkadaşlar. İlk dikdörtgenin önceki çevresini bulalım. Çevresine 2x artı 2y'nin neye oranı? Alanın oranı. Yani x çarpı y'ye oranı neymiş? 1 bölü 3'müş arkadaşlar gördüğünüz üzere burası. Şimdi buradaki mantığımız oldukça basit arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Burada ya da diğerlerini de yazalım. Hepsini yazalım arkadaşlar. Burası y, burası y. Bakın arkadaşlar burada da şunun için 2z, bakın yazıyorum. 2z artı 2y bölü z çarpı y de neymiş? 2 bölü 3'müş bu durumda. Şimdi geliyoruz şuna bakacağız arkadaşlar. Burada da bu ne? Burası z değil mi? Burası kareydi. Burası z, burası da x. Bakın z ve x diye bir durum var. O zaman buraya da bunu yazıyoruz. 2x artı 2z bölü x çarpı z de neymiş arkadaşlar? Bunun sabiti 1 bölü 2'ymiş. Şimdi aynı mantıkları burada da yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakın dikkatli izleyin buradaki hareketleri. Şimdi burada ikiler var ya, bunu aslında iki parantezine alabiliriz. İki parantezine ne olur burası? X artı y olur. Şimdi bakın şu 2'yi aşağı taşıyorum. Çaprazına taşıyabilirim arkadaşlar. Çünkü çarparım ya normalde. Onu o tarafa yazsam da bir şey değişmez. Buradaki x, y'yi de yukarı taşıyorum. Yani aslında ne oluyor? X artı y eşittir xy bölü 6 oluyor bu durumda arkadaşlar. Yani bu gayet mantıklı bir hareket. Şöyle göstereyim bunu bir bu arada. Mesela x bölü 3 eşittir mesela 1 bölü 8 dedi ya. Bakın şu 3'ü şuraya taşıyabilirsiniz. Yani direkt x eşittir 3 bölü 8 yazabilirsiniz. Çünkü neden? O çapraz çarpılacak zaten. O yüzden çaprazlar birbirleri yer değiştirebilirler. Yan yana olurlarsa da sadeleşebilirler. Şimdi bunu böyle yazmak temiz bir durum ortaya çıkardı. Bakın burada da geldim. Burada aynı şeyi yapacağım. Burada da bakın şurada ikiler var ya. Bunu iki parantezine alıp aşağısına yazıyorum. Ki aşağısına yazılan bu 2 ile götür 1 bölü 3 kalır burada. Bu z y'yi de yukarı yazdım. Yani o zaman ne oldu? Z artı y eşittir ZY bölü 3 oldu. Şimdi aynı mantık burada da var. Bakın arkadaşlar burada geldim. Bu ikileri aşağısına yazdım. O zaman bunları da yukarı yazdım. X çarpı Z de şöyle Z de bölü 4 de arkadaşlar eşittir x artı z oldu. Şimdi az önce yaptığım sorudaki aynı hareketi yapıyorum arkadaşlar. Bakın buraya gelip x y'ye bölüyorum. Buraya gelip x y'ye bölüyorum. Buraya gelip x y'ye bölüyorum. Bu durumda burada x'ler gitti. Yani aslında 1 bölü y artı 1 bölü x eşittir. Bunlar da gitti. 1 bölü 6 oldu. Buraya geliyoruz. 1 bölü aynı işareti yapacağız burada da. 1 bölü z artı 1 bölü y eşittir arkadaşlar. Burada 1 bölü 3 oldu. Buraya geldik. 1 bölü x artı 1 bölü z de burada da 1 bölü 4 oldu. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. X'i sorduğu için x'in dışındakilerin olduğu yeri eksiyle çarpacağız. Bakın x'in dışında z ve y. Buraya gelip z ve y'nin olduğu yeri eksiyle çarpacağız. Bakın bu da eksi oldu. Şu da eksi oldu. Bu da eksi oldu. Bakın eksi eksi götürdü. Eksi artı götürdü. Ne kaldı? 2 bölü x kaldı. Şimdi bunları toplayacağız. Burada 1 bölü 6 var. Burada 1 bölü 3 var. Eksi 1 bölü 3 var. Bir de 1 bölü 4 var. Bakın şöyle işlemi yapıyorum buraya. 1 bölü 6 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3. Bunların hepsi 12 ile genişletir. 2 ile 3 ile ve 4 ile. Burası ne oldu? 1 bölü 12 gelir arkadaşlar bunun sonucu. Şimdi burası neymiş? 1 bölü 12'ymiş. O zaman çapraz çarptığımız zaman x'imiz buradan ne olur? X'imiz bu durumda 24 olur. Oldukça uzun bir soru tarzı var arkadaşlar burada. Set 191'in çözümü böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.